Sevgili günlük, kamerayı ayarlayamadan bastım. Bugün günlerden dört Kasım'ı beş Kasım'a bağlayan gece saat sıfır üç on dört an itibarıyla. Hem üzgünüm hem mutluyum. Özellikle son bir haftadır, hatta bir on gündür belki aşk meşk problemlerim var. Eski kız arkadaşımla barışmaya çalışıyorum. İsim ya da herhangi bir betimleme yapmak istemiyorum. Ee, ve kabul etmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yeni bir ilişkisi varmış. Ee, birkaç defa konuşmaya çalıştım. Ee, ya konuşmaktan kastım, e, sadece e, üzerimde bir pişmanlık var ve <clears throat> içimi dökmek istedim. Aslına bakarsan iki senedir deniyorum bunu. Müsaade etmiyor. Ee, bir ara kabul etti. Sonrasında vazgeçti. Sonrasında tekrar kabul etti vesaire derken en son e, geçtiğimiz e, dün sabahtı galiba. Şu an tam hatırlayamıyorum ama buluşacaktık dedi. Anlat dedi. Gerçekten dedi seni dinlemek istiyorum. Sabah dönmedi. Rahatsız olmasın diye, gün içerisinde belki müsait değildir diye gece geç saatlerde e, tekrardan bir mesaj attım. Ona da dönmedi. Dinlemek istemiyor. Bu arada şöyle bir durum var. Bu çok önemli. Haklı olan taraf o. Yani e, haksız yere, ya çok haksız değil aslında, o zamanlar için kendi kendimce sebeplerim vardı. Terk ettiğim birisiydi. Hmm, zaman geçtikçe benim de biraz e, kafamda bazı şeyler oturdu. Ve pişman oldum ama tabii ki son pişmanlık fayda etmiyor. Ee, şu an hayatında bir ilişkisi varmış. Hmm, doğrudur, yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. Ee, o yüzden ısrar etmek bana yakışmaz. Ee, ona her zaman söylediğim gibi ne olursa olsun mutlu olmasını istiyorum. Ve yine ona söylediğim gibi hayatında e, inşallah, hani bu şimdiki ilişkisi için inşallah ayrılır demeyeceğim. E, ama keşke olmasaydı. Keşke hatır denilen kavram e, onun dışında geçerli olsaydı. E, neyse.
Diğer haberimi vereyim. Bu önemli. Ben şu durumu, yani aynısını değil tabii ama ciddi bir e, üzüntü, aşk sebebiyle en son e, bundan önce beş buçuk sene önce yaşamıştım. iki bin on dokuzun baharında, hatta iki bin on sekizin, e, daha da fazla beş buçuk sene, altı buçuk sene önce. iki bin on sekizin sonlarında ve e, ortaya e, şu an odamda ama diğer odamda, şuraya bir yere koyarım görselini, şuraya koyarım şöyle. Bu kitap çıkmıştı. E, ve e, aslına bakarsan sevgili günlük, bu e, pişmanlık hikayesi bana çok güzel bir ilham verdi ve bu yaşadıklarımı e, yeni bir kitap olarak yazmaya başladım. O yüzden bugünden sonra şu zıkkımı ve şu arkamdaki zıkkımları diyeyim tamamen bırakıyorum. Çünkü para toplamam lazım bastırmak için. Ortalama şu an e, yirmi yedi yirmi sekiz sayfa civarı yazdım. Eee, yani bir yüz altmış sayfalık falan olur. Herhalde bir iki üç aya bitmiş olur. Bir üç buçuk dört aya da bastırmış olurum. Ee, aslında hiç aklımda ya vardı kitap yazmak tekrardan. Ee, ama böyle ciddi bir ilham geleceğini düşünmemiştim. Ee, ve de bu sabah bir rüya gördüm. Yani dördünü beşine bağlayan gecedeydik. dört e, Kasım sabahı uyandığımda bir rüya gördüm. Beni biraz duygulandıran bir rüya oldu ve e, çok pis gaza getirdi beni. Yani sanki söyleyeceğim şeyler bir anda kalbim aracılığıyla dilimden döküldü gibi. Büyük bir kısmını da dün yazdım aslında o. E, girişini falan yapmıştım ama neredeyse tamamını e, öğlen yazdım. E, artık hard working time, yani yoğun bir şekilde çalışacağım. E, ve sigaradır, koladır tamamen bitiriyorum. Çünkü basım maliyetleri maalesef bayağı bir arttı. Hatta bugün o kadar gaza geldim ki <laughs> sırf bugün altı bin liraya yakın bir cirom oldu.
Hmm, tabii ki biraz e, trafik kurallarını ihlal ettim mecbur. E, hatta salaklık diyebilirim. E, sevgili günlük, bu videoyu izleyen izleyiciler sakın böyle bir şey yapmasınlar. E, çünkü canımı tehlikeye atmış oldum. Neyse. Tabii ki bunu hikayeleştirirken e, biraz kurgusallaştırmam gerekiyor. Yasal olarak kurgusallaştırmam gerekiyor. E, kitabımda hiçbir şekilde o kişiye hakaret etmiyorum. E, o kişi hakkında zaten çok bir şey de olmayacak. Yani tabii ki bazı şeyler olacak ama bazı şeyler kurgusal olacak tabii ki. Ama büyük bir kısmı biraz benim pişmanlığım gibi olacak. Ee, özellikle rüyamı söylemek istemiyorum. Söylesem o kişiyi belki tanırsınız, belki ne bileyim hmm, anlayabilirsiniz. Ama o rüyadan sonra biraz hem hüzün çöktü üstüme hem de e, hani belki çok klişe olacak ama derler ya, seni sensiz de seviyorum. Çok böyle şey bir laf. Galiba onu onsuz da sevmeyi öğrendim. <sighs> Tabii ki biraz geç oldu. Hani çok klişe dediğim gibi ama keşke ne bileyim geri döndürebilseydim zamanı. Olmuyor. Bugüne kadar e, biz ayrıldıktan sonra, ben terk ettikten sonra da aslında hatta yakın zamanda da onu çok üzdüm. Kalbini kırdım. Yani umarım hakkını helal eder diyeyim. Ben helallik konusunda şu an net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü hala kırgınlığım var. Hala özlemim var. Ee, Bu arada şu an arka fonda bir şarkı çalıyor olacak. O şarkı neden bilmiyorum, beni çok, beni anlatıyor yani resmen. Ee, benim hayatımı anlatıyor diyebilirim. Muhtemelen bu şarkı yüzünden hatta telif yiyeceğim bu videoda. Ki zaten bu video para kazanmaya kapalı olsun. Yani kanal para kazanmaya açık değil. Açık da olmasın da zaten. Ben bu kanaldan herhangi bir maddi amaç beklemiyorum. Sadece içimi dökmek istiyorum. Ona karşı içimi dökemedim. Ee, en iyi dostuma dökeceğim içimi. Ee, boş bir kağıt ve elimde hiç bırakmayacağım bir kalem. Tıpkı altı sene önce yaptığım gibi, fakat tek farkla altı sene önce bana yapılan şeyi tabiri caizse piç gibi ortada bırakılmayı bu sefer ben yaptım. Ha, altı sene önce yapan kişi pişman olmadı, ben pişman oldum. O da insanlık meselesi mi diyeyim artık, ne diyeyim. Ee, o yüzden arkadaşlar, sevgili günlük, uzun bir süre aranızda olmayacağım. Çünkü e, aslında bundan önce bir video daha yüklemiştim. Ee, çok uzun bir videoydu ama bazı sebeplerden ötürü yayınlayamadım o videoyu. Hala duruyor yüklü, liste dışı olarak duruyor. Ee, bazı sebeplerden ötürü yayınlayamadım. Yayınlayamadım değil aslında. Yayınlardım çok da güzel ama yayınlamamayı tercih ettim. kırk beş dakikalık bir videoydu. Ee, yayınlamamayı tercih ettim. Kendisinin ee, daha fazla üzülmemesi için. Kendisinin ricası üzerine diyeyim. Ee, o yüzden sevgili günlük, bir süre çok böyle acil bir şey olmadıkça buralarda gözükmeyebilirim. Hem kitabımın yazım süreci olacak. Hatta şöyle, onu da şuraya bir yere koyayım. Kitabın kapağını tasarladım. Böyle bir şey olacak. Ee, isim ya da kapak değişebilir. Şu an aslında aklımdan geçen bu. Dediğim gibi biraz kurgusal bir kitap olacak ama. Ee, muhtemelen bugün günlerden dediğim gibi dört Kasım'ı beş Kasım'a bağlayan gece, muhtemelen belki iki Kasım ya da bir Kasım, şey iki Aralık ya da bir Aralık gecesi mahkeme öncesinde ya da mahkeme sonrasında içeri girmezsem, tutuklanmazsam bir yayın daha yapabilirim. Güzel bir kitap olacak. Şu an çok güzel gidiyor ve aklımda hala tonla şey var. Ee, muhtemelen aynı yayın evinden çıkartma ihtimalim var.
Bana, ciddi söylüyorum bunu, bana ilham veren şeylere bayılıyorum. Yani umarım ee, o bahsettiğim eski kız arkadaşım diyeyim, ee, tekrardan ulaşmaz bana. Çünkü zaten ulaşsa da bir şey değişmeyecek. Yani bu kitabı yazdım öğrenip ulaşırsam. Ee, hiçbir şekilde endişelenmesine, çekinmesine de gerek yok. Dediğim gibi ee, kitaptaki çoğu şey kurgusal diyelim. Hmm, dediğim gibi son olarak tekrar söylüyorum. Onu onsuz da sevmeyi öğrendim. Canım çok yanacak yakın zamanda ya da ne bileyim ee, gelecekte onun hakkında. Bunun farkındayım. Geriye sadece fotoğraflarımız kaldı. Mesajlaşmalarımız kaldı. Bir de eski anılar kaldı. Evet, bunlar, bunları bilmesi, bunları bilmek, geri dönmeyeceğini bilmek yakıyor. Bayağı şuramı çok yakıyor ama bir yandan da hak ettiğimi düşünmek. Ben geçen arkadaşımla da dedikodu yapıyordum. Bana şey dedi. Sen dedi onu bırakmasaydın dedi. Ee, o dedi beklerdi dedi. Hatta konuşmanın bir kısmını videonun sonuna da koyabilirim. Ee, izin verir arkadaşım. Sorarım, izin alırım sonra, sıkıntı değil, o izin verir yani. Konuşması bilmiyorum kayıt altında mı? Benim telefonda çoğu görüşme kayıt altında oluyor ama ona bakmam lazım. Telefonu arıyorum. Telefonda kaydediyorum. Ee, Sadece on beş dakika olmuş, bitireyim. Yatacağım çünkü sabah erkenden iş var. Ee, pardon, sabah erkenden yazı var, sonra iş var. Sadece e, son olarak e, kendisi duymayacak belki, izlemeyecek bu kaydı ama bu bana verdiği ilham için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani minnettarım. Ve bana bugüne kadar yaşattığı güzel duygular, güzel hisler için de minnettarım. Ee, benim onunla aramda ona karşı olan gerçek e, hislerim, duygularımı anlattığım bir video da var. Bu videoyu kimse hiçbir zaman izleyemeyecek. Ee, çünkü videonun Q R kodu, Q R kodu olarak hazırladığım videoyu. Şu an e, videoyu da gösteririm. Şimdi kamerayı oynatmayayım. Arka, tam kameranın arkasında bir kasa var. <laughs> Odamdaki kasada duruyor. Bunu niye hazırladım? Ee, aslında hazırlayalı bunu bayağı oldu. Ben öldükten sonra, ya çünkü ya şu an için ölmeye niyetim yok açıkçası. Ama e, yaptığım iş riskli. Günde minimum iki üç kere ölüm tehlikesi atlatıyorum. E, yani şöyle söyleyeyim, öldükten sonra demeyeyim de eğer e, benim vadem ondan önce dolarsa e, yani kız kardeşim bu şifrenin kasasını biliyor. E, yani bilmiyor da tahmin eder muhtemelen. E, sürekli kullandığım şifrelerden bir tanesi. E, kendisine versin. Kendisi o zaman anca o zaman neler hissettiğimi öğrenecek. Ve bu videoyu public olarak yayınlasın. Yani o içerideki videoyu. Tek e, isteğim bu. Çok teşekkürler. Sahiden. İçimde şu an mutluluklu bir, hüzünlü bir mutluluk diyeyim. Neyse, kendisi bu videoyu izlemiyor muhtemelen ama söylemek istediğim son şey bu. Umarım çok mutlu olur. Gerçekten bunu gerçekten kalpten söylüyorum. Ee, benim ona gösteremediğim mutluluğu, veremediğim mutluluğu e, verir. Tabii ki bana karşı en azından en azından bir kendimi ifade etme fırsatı verilmesini isterdim. Yani bu kadar bile hatırım yokmuş. Ee, Bunun için tabii ki üzgünüm ama canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, en güzel eserimin, eserlerimden bir tanesini daha kendisi sayesinde çıkarıyor olacağım. Ee, çok uzattım. yirmi dakika olmadan sonlandırmak istiyorum. Ee, dediğim gibi uzun bir süre video çekmeyebilirim çok acil bir şey olmadıkça. Yeni bir videoda gelecekte, farklı bir günde, farklı bir macerada görüşmek dileğiyle diyeyim bu sefer. Uzun bir süre yokum. Videonun sonuna konuşmayı ekliyorum. Hoşçakalın.
Travmatik bir şekilde hayatına devam edeceğine tamam oldu bitti travmamı da yaşadım, depresyonumu da yaşadım, ağzıma da sıçıldı, böyle de oldu, konuşmaya da çalıştım, şöyle de oldu, böyle de tamam dedi, o yeter, yeter de dedi. Bu kadar süre bilmem kaç sene tamam dursun dedi.
Bana bu şansı vermedi.
Vermez.
Ha istemiyorum diyor. İstemek zorunda da değil dediğim gibi. Ama hani ben bir şans vermişken bir dinleyeyim, son bir kez buluşayım şansı. O böyle üfleye püfleye şey yap.
Ama aradaki fark ne biliyor musun? O sana bu şansı, pardon sen ona bu şansı vermişsin evet. Çünkü o- onu bırakan sensin.
Abi vermeyebilirdim.
Vermeye de bilirdin ama onu bırakan sensin. Bu şansı ona vermiş veya vermemiş olman bir şey değiştirmiyor. Ama öbür türlü açıdan baktığında beni terk eden adam şu an benden onu dinlememi istiyor oluyor. Öbür türlü desen terk ettiğin kıza şans vermiş oluyorsun.
Tamam, onu bırakan bendim. Şimdi pişman olan benim, öyle düşün.
İş işten geçti ama.
Yani benim böyle elim
Son pişmanlık işe yaramaz derler ya.
benim elim ayağıma dolanmıştı mesela o oturup ağlayınca nasıl teselli ettiğimi şimdi kızgınlığım bundan. Ee, ona hala çok değer veriyorum. Çünkü şundan, kötü biri değil. Belki onu ben bu hale getirdim.
Bir tık.
Ama şey ee, bana karşı kötü. Hani üzüntüm de bundan. Ha hak ettim mi?
Sana karşı kötü olması da sen senin onu üzmüş olmandan.
Evet evet evet. Haklısın bu konuda. Ama işte ee, yani bak asla şey demem. Ben bunu ona da söyledim. Videoda da söyledim. Sana da söyleyeyim. Hani inşallah ayrılırsın erkek arkadaşından. Benim ağzımdan böyle bir cümle çıkmaz. Hani sahiden,
Ya çıkmaz kötülüğünü istemiyorsun çünkü.
sahiden mutlu olsun isterim. Ama
Sen ne kadar konuşsan da seni hep öyle görecek. O değişmeyecek.
Benim ona
Seviyor, şu an onu seviyor olduğunu hadi aşıladın diyelim oldu. Yine de diyecek ki bu çocuk şu an beni seviyor ama piç gibi ortada bıraktı beni diyecek. Değişmeyecek ki yine.
ama
Sadece diyecek ki şu an beni seviyor, değer veriyor. Tamam, okey.
ama demek ki köpek gibi pişman oldu. Gerçekten pişman olmuş yani hata yaptığının farkında diyecek.
Dese de yine de altındaki şey değişmeyecek kafasında. Pişman oldu ama bunu da yaptı.
Vallahi böyle olduğunda keşke ölsem de kurtulsam diyorum da. Süreçte kademeli olarak azaldı. Bu süreçte niye azaldı? Bak ondan sonra evet hayatı değişti. Ama o süreçte yapıyordu.
Tamam.
Hiçbir şey olmadı yani.
O süreçte neden azaldı? O süreçte bir şeylerin artık değişmesi gerektiğine karar verdi. Travmalı olarak hayatına devam etmek istemediğini, kendi kafasını toparlayabileceğini, yeni bir hayat kurabileceğini, işe girebileceğini, başka birini sevebileceğini anlamaya başladı. O süreci bitirmeye karar verdi. Zor oldu ama karar verdi. Onun için de kademeli olarak senden uzaklaşmaya başladı. Daha sonra da sevgilisi oldu zaten.
Şeyde eee
Ve bu kararı almak çok zor. Bu fedakarlığı yapmalıydın ona bence. Bir gün, bir kere.
bilmiyorum. Belki çantada keklik mi gördüm acaba? O da olabilir.
Biraz.
Ya işte o yüzden ben kendime de çok kızıyorum. Ben kendime o yüzden içimde böyle bir vicdan azabı var ki affedemiyorum kendimi bu konuda. Hani o her ne kadar ben senin sana karşı düşman değilim ya. Düşman değildir belki de. Seni affettim, hakkım helaldir falan diyor ama onun içinde o kırgınlığı ben tedavi edemiyorum.
Değil zaten.
Yani
Edemezsin de.
hani şey diyor ben diyor sana kırgın değilim artık umurumda bile değilsin diyor ama ben o travmayı yaşattım ya ona bir kere.
Evet.
O işte onun pişmanlığı çok ağır bir şey.
İşte o travmayı hiçbir zamanda silip atamayacaksın. O öyle kalacak.
Ama o daha da acı biliyor musun? Hani düşünsene atıyorum bir tane şey görüyor. Kıyafet görüyor. Ee, hoşuna gidiyor ama diyemiyor. Ha biliyor paramın olmadığını ya. İçimde ukde kalıyor mesela.
Tamam ama içinde ukde kalsa da şöyle bir şey. Sana olan sevgisi ve evliliğinize olan saygısından şu an durumumuz olmasa da günün birinde bunun daha güzellerini biz alırız diye geçiştirebiliyor.
Ama işte o geçiştirecek ya.
Bu kıymetli bir şey.
Ya kıymetli kıymetli de işte içinde ukde kalmasını bazı şeylerin de istemedim açıkçası.
Neyse artık. Aslında var ya tam evlenecek kızın ağzına sıçmışsın sen.
Evet evet öyle zaten. Tam evlenecek kız o biliyor musun? Hani
Şu an yani senin çocuğunu seviyor olabilirdik.
Sevenler veli değildir, canım değildir. Canı terk edenler deli değildir. İnsanoğlu gamdan hali değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. İnsanoğlu gamdan hali değildir. Her birini bir efkara yazmışlar.